Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta uçağını geliştir oynuyoruz. Ve bugün uçağımızı geliştirip yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağımız bir uçak yarışı oyunundayız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an ilk seviye uçak. Dostum bu ne? Bu da plane gibi. Bu da plane oyununa benziyor Panda. Bunda da gene uçaklarımız var. Böyle ilk tasarım seviyemiz bu. Ve uçaklara girdiğin zaman diğer tasarım seviyeleri bu şekilde arkadaşlar. Pervaneli uçak aşağıya doğru gidiyor. Yarış uçaklarına geçiyoruz. E, F on altıları geçeceğiz. Böyle değişik uçaklara geçeceğiz ve en sonunda uzay e, aracı gibi uçaklara geçiyoruz. Ve yolun sonuna kadar gelip birinci olmaya çalışıyoruz. Gene her zaman olduğu gibi bir uçak yarışı oyunu. Dostum ben hazırım. Ben de hazırım. Ama ilk olarak e, ödüllerimizi alalım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada ben gene oyuna girip baktığım için bana oyun bana gene ödül hediyeler vermiş. Ya kardeşim oyuna girme ya. <laughs> Oyun gene bana hediyeler verdi arkadaşlar. Propeller'lar da burada bakın. Pervane alıyoruz. Bu oyunda pervane alma var arkadaşlar. Uçağınızın önüne taktığınız pervaneler e, kupalarla alınıyor ve çok fazla size güç sağlayabiliyor. Şu an ilk seviye propeller'ımız var. Yani benim ilk seviyede çok dandik bir propeller'ım var. Oho, otuzluk propeller aldım. otuzluk propeller aldım. Bak uçağın yukarısına taktım, gördün mü? Bunu buraya taktığın zaman daha hızlı gidiyorsun. Neyse şimdi gel hemen hızlı bir şekilde buraya girelim. Benim uçağım coşacak. Benim uçağım da coşacak. Bu arada bende bir sürü ödül var bende. Önce ben ödülleri topluyorum. Claim dedi. Arkadaşın oyuna girdiğin için bir ödül aldık. Hemen buraya geliyoruz. Omis Eder mi? Eder denen bir şey verdi bana. Eder ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada update diyor ve burada spin var arkadaşlar. Bir tane spinimiz var. Çeviriyoruz ve bakalım ne geliyor. Ve üç yüz vis mi? <laughs> Dostum ben çıkıyorum. <laughs> üç yüz vis geldi arkadaşlar. üç yüz vis şimdi bayağı bir şeyler yaparız. Hemen Planes'e gelip e, diğer uçağı da alabilirim bu arada. Bakın hediyelerimiz var. altı yüz hız verdi ve kırk wins daha verdi. Burada çalışıyoruz. Şu an hızım iki nokta kırk üç K oldu. E, şuraya geçebilirim. Abo ben bayağı bir güçlendim galiba. En son orası ne kadar istiyormuş arkadaşlar? on iki K istiyormuş. dört nokta on üç K oldu. Petlere giriyoruz. otuz altı katı pet vermiş bana. Wow. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yarışa girelim ve yarışın nasıl olduğunu görelim. Dostum bunlar hadi bakalım. Hadi bakalım gel bakalım Probanda. Kapışmaya var mısın? Var ya, bende Robux var. Sende Robux var. Yine bu Robux arkadaşlar harcayabilir. Dikkat etmekte fayda var. Yalnız ben de belli bir süreden sonra Robux harcarım. Gel şimdi. Bir girelim bakalım nasıl gidiyormuşuz arkadaşlar. Bir görelim. Sonra benim bu uçağı değiştirmem lazım. Çünkü yeni uçağa geçtim. Hayır. Bu ne? Aga bu çok yavaş. Dostum daha ne bekliyorsun ilk seviyede? İlk seviyede ben gene de hızdan gitmesini bekliyordum yani. Neyse on K hıza kadar gireceğiz. Biu. Şu an tosbağa gibi bu uçağız be. Aga böyle uçak mı olur ya? Bu uçağa binen evine çok geç gider ya. Bu uçağa binip yolculuk yapanlar bin pişman. Dostum ilk seviyede bu kadar iyi bence. Bence gene yavaş panda. Oo bana Dominis Green pedi verdi. Dominis Green. Ee, üç nokta beş katı bir pet verdi arkadaşlar. Evet şu an bence en hızlı bu kadar gidebiliyoruz. Aga benim çok hızlanmam lazım. Gene ben her zaman olduğu gibi bu oyunun en hızlısı olmak için bayağı mücadele edeceğim. Açıkçası ben bu şekilde gidemem. Leave diyorum. Adama bak adama. <laughs> <laughs> Propeller Planes. Gel şimdi. Sıradaki uçağa geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü e, Wins'im var. elli Wins'lik uçağa geçtim. dört yüz Wins'te de böyle bir uçak var. dört yüz Wins'lik uçağa geçtim. iki K'ya maalesef geçemiyorum. Şimdilik bunu alalım. Aa! Vay be, bu benim sevdiğim uçak. Ana sen bunun üstüne kim getirdin? Dostum arkadaş aldım. Aa, avur almış. Bakın soldan avur alınıyor. altı yüze Elder Bean denen Grow a Garden'ı çocuk koymuş uçağın üstüne. <laughs> Çok iyi. Şimdi şuraya geliyoruz hemen arkadaşlar. on K hızımız var. Ee, hızımızı arttırmaya basıyorum. O sırada biz de propeller'ımıza gelelim arkadaşlar. Ben de dört yüze pervane alayım. Bakın kırk şans, kırk wins ve elli beş hızlandırıcı veriyormuş. O diye. Çılgın uçağım benim. on üç K oldu bile. Ben hemen buraya geçiyorum şimdi. Abi. Coşacağız abi. Coşacağız abi. Tuttum, avur almayı unutma. Tamam, avur alacağım. Avur almazsan seni yenerim. Panda sen ne kadar hızın var ki? Panda'nın hızı üç nokta bilmem ne, e, benimki yirmi K. Var ya bana Robux harcayacaksın he. Aga Robux harcasan ne alabilirsin ki? Hepsi çok pahalıdır. Ha, bir tane squid yumurtası alabilir en fazla. Bir <laughs> yirmi dokuz Robux arkadaşlar. Beni yenemezsin yani, boşa zorlama. Beni gaza mı getiriyorsun dostum? Evet, seni gaza getiriyorum ben de. Benim şu an yirmi sekiz K hızım oldu. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz oldu arkadaşlar. Gidelim bu arada e, kırk sekiz diyor. elli winse de şuradan yumurta açarız arkadaşlar. Hadi bakalım sarı uçağımız bakalım nasıl gidiyor. Hadi. Aga sarı uçak da yavaş gidiyormuş. Oha yavaş yavaş hızlanıyor. Gel hadi gel gel gel. on altı mı? Bir şey aldı. Bir şey almış bu. Bir şey almış. on altı K yazı çıkmış. Rabbit atmış bir tane. Uyanık. Ne oldu? Sen ne aldın? Bir şey almış bu arkadaşlar. Bir şey çeviriyor arkadaşlar. Bana gene bir şey çeviriyor. Bana bir şey çeviriyor. Oha arkadaşlar benim arkadan petler geliyor. Uçamaz. Oha arkadaşlar Lagavamo denen bir tane Robux'lu bir e, pet var solda arkadaşlar. İnşallah onu almamıştır. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum şu an. Arkamdan bana geliyor gibi ama otuz yedi saniye var. Hemen bir tane spin var, çevir. Hemen benim yeni uçağa veya propeller'a geçmem lazım. üç yüz wins verdi. Aura'ya gelip arkadaşlar biz de aura alabiliriz. Bakın bu bize ekstradan güç sağlayacak uçağımın üstünde. <laughs> Uçağın üstünde de karakter dans ediyor arkadaşlar. <laughs> Bu aura katıyormuş uçağa ya. Ne alaka abi ya. Aşağı doğru indiğinizde bakayım on milyonluk aura var. Cowboy. Pandaya bakıyoruz arkadaşlar. on altı K gücü var, arkamdan geliyor. Tuttu şimdilik öndesin. Evet şimdilik ben öndeyim. yetmiş sekiz tane wins'imiz var. Aga bu oyun zormuş. Bu oyun zormuş. Daha iyi bir uçağa veya daha iyi bir pervaneye geçmem lazım. Bu arada bakın oyundaki uçaklar. Çocuğun uçağa bakın arkadaşlar, çok iyi. Hemen geliyoruz ve buradan ellilik yumurtayı açalım. Hadi hadi. Oha propeller upgrade diyor. Oha Great Keeper nadir denen bir şey geldi. Great Keeper nadir'i takalım arkadaşlar. altı nokta altı veriyor. Bu ne abi? Oha upgrade. Oha propeller'ıma upgrade yaptım. Oha üç tane propeller oldu. Bildiğin Body Plane oyununa benziyor. Bildiğin Body Plane oyunu gibi yapmışlar arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, Body Plane oyununu e, aynısı. Hemen geliyoruz buraya. Gir abi. Hızlan. Biraz benim fazla hızlanmam lazım arkadaşlar. Benim biraz fazla hızlanmam lazım. Pandaya bakalım. Evet, Panda itibariyle Robux harcamış. Belli oluyor, otuz yedinci K'ya çıkmış. Neredesin? Gel gel gel. Ne olmuş? Satürn pet almış. Lavaka aldım. Lavakay ne kadar? dokuz Robux almış arkadaşlar. Ya Lavakay ben de alayım o zaman. Biz de alalım abi.
Hadi o zaman yarışalım. Hadi tamam gel o zaman. En hızlı olan kazanır. Gitmiş Saturn Pet'ten almış. Uyanık. Saturn Pet'ten ben de aldım. elli katı pet olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar Rabbit attığınızda ne diyor? Rabbit attım. Rabbit attım arkadaşlar. Ey hızın kalıyormuş Rabbit attığında. Çok iyi. Propeller'da bende yeni pervane var galiba arkadaşlar. Şimdi bu pervanenin kilidini açtım. Bakalım bu pervane nasıl? Aldık arkadaşlar. Ee, takabildik mi acaba? Hayır. The plane is full mü? O zaman bunu çıkarıp bunu takalım. Heh. Oha böyle pervane var. Arkadaşlar füzeler var. Bakın bunları da takacağız birazdan. Aha yeni pervaneme bakın. Deseni daha değişik. Oha yan tarafa geç. Oha benim çok iyi bir pervanem var. Hadi gel yarışalım. Aga sen yüz yetmiş K hız yapmışsın. Gel tamam bir dahaki bölüm yarışıyoruz pandayla arkadaşlar. Hayır hayır bir dahaki bölüm pandayla yarışalım tamam mı? Bir dahaki bölüm pandayla yarışacağız. Ee, hemen seninle bir dahaki bölüm yarışmaya söz veriyorum. Söz veriyorum seninle yarışacağım.
Tuttu tamam.
Arkadaşlar bu arada uçak oyunları ve geliştirme oyunları daha fazla gelsin istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Bir tane yumurta açtım bakalım ne çıkıyor. Squid Wrangler.
Ulan Squid Pet yumurtası açmış.
Squid Pet. <laughs> doksan K'ya geldi. doksan K'lık yumurtadan pet çıktı arkadaşlar. Ne kadar hızımız oldu? yüz seksen sekiz K. Bir buçuk milyonda yan tarafa geçeceğiz. Yarış baş... Bir dakika üç yüz elli K'daymış. Yarış başladan giriyoruz tamam mı?
Tamam dostum.
Tamam. Hadi sıradaki uçak da bu arkadaşlar. Typhoon. Gel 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 gel. Arkadaşlar iki yüz doksan dokuz K. Çabuk çabuk. Birinci bitiren kazanır hadi bakalım. Oo arkadaşlar hadi bakalım gidiyoruz. Bakayım ne kadar gücü var. Arkadaşlar bunun benden daha çok gücü vermiş. Olamaz benden daha çok hız yapmış. Şimdi bu yan taraftaki adamların uçaklarından almamız lazım.
Dostum bunlardan nasıl alalım? Adam altmış K'ya koymuş.
altmış K biraz bence fazla olmuş gerçekten. Arkadan panda geliyor. <laughs> Hadi. Hadi. Hayır.
Tosba, Tosba Hava Yolları Aeropapi.
Olamaz, kaç tane pervane taktın sen? Arkadaşlar bu gitmiş pervanesini de upgrade etmiş. O pervaneyi de upgrade ettiği için daha hızlı gidiyor büyük ihtimalle. Tamam neyse sen öyle git ben geliyorum bekle. Burada ödül mü var ya? Ha burada ödül varmış galiba. Arkadaşlar son hızla da çıksak bu oyun biraz zor bir oyunmuş ya.
Dostum bu da çok zor.
Çok zor bir oyun yapmış yani gerçekten. Hey burada Robux'ta uçaklar varmış. Jet Airline. Hı, tamam ben bunu alayım o zaman.
Ya kardeşim.
<laughs> Kardeşim sen Lavaka'yı alırsan biz de o uçağı alırız kardeşim. Ben bizim takipçiler için alacağım bunu.
O zaman ben de bir şey alacağım ama ne alacağım, para ver.
Para nasılsa yapacak bir şey yok kardeşim. Ben birazdan arkadaşlar şu Robux'ta uçağı alacağım şimdi bittiğimizde. Arkadaşlar Night Hack denen uçak var. bir nokta elli dokuz K arkadaşlar. Bu kadar param yok. Ve ona kadar para vermeye gerek yok. Oha sıradaki uçağa geçebilirsin dedi bana arkadaşlar. Sıradaki uçağı alayım mı arkadaşlar? Typhoon. Tamam Typhoon denen uçağı aldım. Uçağı değiştik, uçağı değiştik. Belki pandaya geçebilirim arkadaşlar. Uçağı değiştim. Typhoon uçak, Typhoon uçak. Uuu bu nasıl bir uçakmış böyle? Değişikmiş. Aga bu uçak da bize fayda etmiyor arkadaşlar. Şu kapıdan aga geçemedik ya. Geçemedik ya. Arkadaşlar gelip yüz seksenlik trace alıyorum ve sonrasında da uçak almamız lazım. Jet Airline uçağını alıyorum.
Olamaz ya, nane yedim.
<laughs> iki bin acceleration'ı var.
Jet Airline. Hava yolları sunar. Jet Airline hava yolları sunar. Arkadaşlar şimdi hızlıca. O arkadaşlar yolcu uçağıymış bu, çok güzel. Aga bu uçak çok güzelmiş. üç yüz elli K olmadık değil mi? Şurada üç yüz K alalım bakayım. iki yüz doksan dokuz. O arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar üç yüz elli K'lık yere geçip şimdi yeni uçağımızda yolculuğa çıkacağız. üç yüz otuz üç K, üç yüz otuz sekiz. Bakalım bana yenebileceğiz mi? Panda dört yüz seksen üç yapmış. Hemen geldik buraya girdik arkadaşlar. Alabileceğim başka bir şey yok yani oyunda, daha ne alalım ha? Ee, belki pot alabiliriz. Pot pot pot. Aha power podum varmış zaten benim bak. İki katı wings podu alalım arkadaşlar bir de. Bu da hızlı bir şekilde gelişebilmek için tabii ki. Aura alalım yani önümüze. Şu Aura denen adamı değiştirelim. Tamam beş yüz seksen dokuz oldu.
Abo.
Abo yakaladım seni. sekiz yüz yetmiş dört. Arkadaşlar panda da çok iyi pet var ya da buraya bir atmış. Sen bir şey çevirmişsin ama ne çevirdi anlamadım arkadaşlar. Bunda bir şey var.
Dostlar senin uçak benim uçak göstermiyor bile.
Benim uçak kocaman aga. Benim abi. Benim Kral Türk Hava Yolları uçağı. Kral Türk Hava Yolları uçağı. Şimdi abi dokuz yüz altmış yedi oldu. bir buçuk milyon olacak arkadaşlar. O bir nokta bir milyon olmuş. Tamam yakaladım ben pandayı bu arada sanki. Sanki o biraz önümde arkadaşlar. Biraz önümde. Şimdi bir buçuk milyonluk yere geçiyoruz. Arkadaşlar şunlardan da alalım. Bir kere propeller upgrade yerine gelip arkadaşlar şunu bir upgrade diyelim. Bekle. Propeller upgrade. Aynen. Upgrade attım arkadaşlar. Bakın üç tane dört tane pervane oldu. Sonra yetmiş beş K'ya bu yumurtayı açmamız lazım bence. Onlara yapmazsak bu iş yaş. Ayrıca burada yüz on power'lık bir yer var arkadaşlar. Ne kadar istiyor? Oo, çok pahalıymış. Peki bunlar yüzde yüz seksenlik bir pervane varmış. Ne kadar? doksan dokuz Robux. Tamam bunu da alayım sizin için. Aa aşağı ekleyebiliyorum. Aşağı ekleyebiliyorum. Robux'tu e, şey aldım. Aldık mı? Aldık. Artıya bastık. Aa ekledim. Arkadaşlar pervane. Oo uçağın yanında. Havada havalı pervane.
Dostlar fayda ediyor mu?
Bilmiyorum. Şimdi bakacağım, bir buçuk milyona girdim. Yarış başlıyor. Yarış başlıyor. Koş. Bakalım arkadaşlar çocuklara mavi bir uçak vermiş. Aura almışlar. Şimdi biz de auramızı değiştirelim. O arkadaşlar uçak çok iyi kalkıyor. Bak panda benden daha hızlı. Pandanın iki milyon hızı var. Onu yeneceğiz şimdi.
Nasıl geliyor arkamdan?
Çünkü benim hava, hava yolları uçağım seninkinden daha iyi. Geçtim pandayı arkadaşlar. Ben direkt top speed'e çıkıyorum. Direkt. Tak diye top speed atıyoruz. bir nokta dokuz K oldu arkadaşlar. Sıradaki aura ne kadar? Abi Colorful denen kız var, yetmiş beş K'ymış. Arkadaşlar bu aura o kadar fayda etmiyormuş zaten ya. Bence o kadar zorlamayalım. Pet açabiliriz ama bence. Bir de rabbit atalım arkadaşlar. Bakın rabbit oldu. Rabbit oldu. Woo. Aga bizim çok çalışmamız lazım.
Dostlar bu oyun biraz zor be.
Bu oyun biraz zormuş harbiden. Aa panda geldi arkamda. Panda arkamda. Aa geçecek beni şimdi. Geçecek beni şimdi. Görüyor musun? Sıradaki uçağa geçebiliriz bu arada arkadaşlar. Şu Lightning denen ama bizim şu uçak. Oo Mısır dünyasına geldik gibi. yüz sekiz K. Arkadaşlar oyun yüz sekiz K verdi.
Petlerimizde ne var? doksan katı, elli katı, otuz altı katı var. Arkadaşlar ya yetmiş beş K'lı mı açsak acaba? Çok iyi bir şey çıkmaz ki arkadaşlar. Biz bence onun yerine şey yapalım. E, propeller'a bakayım. Oha, doksan K'lık pervaneye bak. Bu pervane ne kadar? yüzde yüz elli wins. yüzde yirmi dört. Oo arkadaşlar. Yeni bir pervane aldım. Yeni bir pervane aldım. Oha, uca taktık bakın. Oha, bir tane pet verdi.
Dostum o pervane ne işe yarıyor?
Yeni pervane ekstradan wins veriyor ve çok fazla veriyormuş.
Two hours later.
Ve yedi yüz kırk milyon hızla yarışa dahil olabilirim arkadaşlar. yedi yüz kırk üç milyon oldu. Propaganda mısın?
Dostum ben girmem yarışa.
Gel gel. Şimdi arkadaşlar yedi yüz kırk dört milyon hızımız var. İki katı wins podumuzu da alıyoruz. Hemen shop'a giriyoruz arkadaşlar. Potlardan şuna tıklıyoruz. Şimdi yarış başladığı zaman yarışa gireceğiz ve kazandığım winsleri de arkadaşlar Aura'daki bu çocuğu değiştirebiliriz veya da yeni bir pervane alabiliriz. Bu arada Panda'nın uçağa bakın. Vay.
Dostum fena yaptım.
Çok iyi bir uçak yapmış. Şimdi ben arkadaşlar yedi yüz kırk dört milyon hızla serverda birinci miyim? Yok, yirmi nokta bir milyarlık birisi varmış. Ve Hero Pop Show. Hero Pop Show. Hero Pop Show başladı. Hero Pop Show başladı. Auto Race diyelim arkadaşlar. Şu an otomatik gaz atıyor.
Dostum fena gidiyor de.
Aşağıdan bana bakın arkadaşlar. Şu an ben çok en önde gidiyorum. Panda arkamdan geliyor. Uçak şu an iki yüz otuz milyon hıza çıktı abi. İnanılmaz geliştim. Biraz bekleyip size göstermek için. Bayağı bir geliştirdim uçağı. Şimdi bakın sekiz yüz on yedi K wins'imiz oldu. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Hmm, beş yüz K'ya Light Blue diye bir şey varmış. Trace varmış, onu alalım. Oo, arkadan blue mavi renkte bir trace çıktı. Şu anda ben e, şey haritasına geldim bu arada. Çöl haritasındayım. Ueh, mavi renkli bir dünya. Son dünyaya gidiyoruz. Bakalım bitirebilecek miyim arkadaşlar? Bitirebilmek için bayağı bir çalıştım. Ve son dünya. Aa, kış haritası.
Dostum en sonunda kış mı vermez?
Evet, en sonunda kış dünyası varmış. Bakın kış dünyasına gidiyorum. Arkadaşlar bir buçuk milyon wins var ve bitiriyoruz. Hatta bir tur daha atıyoruz. Propeller alabilir miyim? bir milyonluk propeller'a bakın. Bir dakika bir bitirelim. Tam bakalım ne kadar wins verecek. Çok merak ediyorum. Ve bitirdik. Oo arkadaşlar iki nokta doksan iki milyon oldu. Propeller'dan ne alabilirim? Oha, dört buçuğa böyle bir propeller varmış. Oha arkadaşlar bir milyonluk propeller. bir milyonluk propeller alırım. Taktım arkadaşlar bir milyonluk propeller. Aha, yan tarafta mı? Bakayım nerede o propeller. bir milyonluk füze şeklinde. Füze şeklinde. Aa, arkada kanadın üstünde bakın arkadaşlar. Şunlar yeni geldi bu propellerlar.
Dostum hadi hayırlı olsun.
Sağ ol da ben galiba bir tur daha seni geçiyorum ben de.
Ama beni mahvettin.
<laughs> Pandayı mahvettim arkadaşlar. Ve Aura'da kızı alabilirim pandanın aldı. Evet koydum bakın uçağımın önünde arkadaşlar. Aura'da şu anda kız var. Ve bir kere daha bitirebilir miyim ya? on saniye var, hayatta bitiremem. Çok hızlı gitmeme rağmen bitiremem arkadaşlar. üç nokta yirmi yedi milyon wins ve yarış Hayır. Bitiyor yarış ve yarış bitti. Auto Race'i kapattım. Arkadaşlar çocuğa bakın. Üstüne ne kadar füze eklemiş. Buradan yapıyorlar bu arada arkadaşlar. Girip en aşağı indik. Yaptım arkadaşlar. Şunu yapıyoruz. Bütün upgrade'leri tamamlamanız lazım. Yaptım. Aa, benim uçağa bak. Gel şimdi bakalım kim birinci.
Dostum o ne?
Roket atar gibi uçak. Oo arkadaşlar. Oha, öndeki çocuk ne kadar hızlı gidiyor. Abi yirmi üç milyar hızı var onun. Arkadaşlar adamın karakteri yok. Bakın pervanelerimizi upgrade'ledik arkadaşlar. Bu da plane'dekinin aynısı. Acayip değişik bir oyun yapmışlar gerçekten ama oyun güzelmiş. Buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Size gelişebilmek için bayağı bir uğraştık. O yüzden güzel bir like atarsanız sevinirim. Bu arada uçak alabilirim. Hangi uçağı alabiliriz? yedi buçuk milyonluk uçağı alabilir miyim acaba? Kozmik. Aa, Fox Hound uçağını alabiliriz iki milyonda. Şu uçağı alacağım birazdan size göstermek için. Benim şu an mevcuttaki uçak ondan daha iyi bu arada. Panda üçüncü.
Dostum birinciye bak.
Anonim bir karakter birinci şu anda yani. Kim oldu belli değil birincinin. Resmi fotoğraf hiçbir şey yok. Adam ajan gibi. Adam ajan gibi gidiyor. Bir tur daha attı. Ve biz haritayı bitirdik arkadaşlar. Bakın uçağı verebilir galiba bana. Şunu alalım. Aa, bu uçak da güzelmiş. Osprey. Ama ben Foxhound uçağını alacağım. Bakın Foxhound uçağı nasıl görünüyormuş. Peki propeller'da ne var? Oha, elli T'lik propeller'lar var. iki nokta yedi T füze. Arkadaşlar acayip propeller'lar var. Aa, bitirdik gene. Ben bir tur daha bitirdim. Gene gidiyorum. Sezon ödülümüz var mı? Yok. Quest'e gene öde. Arkadaşlar bu ödülden hiçbir şey çıkmıyor ya. Ya pır pır patamin veriyor abi. Pır pır patamin var. dört nokta iki veriyor. Bu arada bir buçuk K'lık pedim var Mega Vampir diye. Onu söylemeyi unuttum. Shop'tan aldım arkadaşlar. Yoksa bu kadar gelişemezdik.
Dostum bir buçuk ay anca bu kadar gelişirsin.
Evet. Anonim karakterle çocuk olmak çok zor bu arada. O yirmi milyar oynamış. Arkadaşlar çocuk yirmi üç milyar power'ı var. Aslında beklesek yaparız da çok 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 zor yani bence. Bakın anonim karakterli çocuk dondu şu an şurada. Aa, ben ona geçebilir miyim? Aa, uçağı havada dondu onun. Ve ben onu geçtim. Ama o birinci şu anda. beş beş milyon wins aldık ha. Aga beş milyon wins aldık arkadaşlar. üç, iki, bir bitti. Aa, birinci ben oldum. Evet, birinci ben oldum. Oyundan düştü o büyük ihtimalle. Arkadaşlar buraya gelip en pahalı pedi de alalım yumurtaya. Bakalım ne çıkıyormuş. Sallayalım. Ne var şimdi bakalım. Turn wheel denen bir şey geldi. Ve turn wheel ne kadar arkadaşlar yirmi dokuz veriyormuş, gördünüz mü? İyi ki ped almamışız. Şimdi gelin uçak alalım. Şu uçağı alıyoruz iki milyonluk. Ve takalım arkadaşlar. Oo, kırmızı renkli. Vay. <laughs> Çok iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Oyun bu şekildeydi. Bir sonraki dünya da burada arkadaşlar. Panda şu an gösteriyor.
Dostum o bitti.
dört yüz elli K wins ve on rabbit. sekiz rabbit'im var. Ee, tak tak tak. iki rabbit attım ve hemen gidebilirim arkadaşlar. Ve dört yüz elli K'ya da Desert'e gidiyoruz. Bu da sıradaki dünyaymış. Hadi bir de burayı gösterelim. Ha, Desert'te tema tamamen Desert'e dönüyor. Yeni yumurtalar var burada. Ve e, yeni propellers'lar var mı bakalım.
Ee, burası değildi. Yo, propellers'lar değişmiyor arkadaşlar. Onlar aynı. Ve burada da böyle yine aynı tema yani. Sadece bulunduğunuz yer değişiyor. Şu bulunduğunuz alan desert'te oluyor. İzleyen herkese teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir. Bölüm burada bitiyor. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.